Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle yeni güncellemeyi tanıtacağız. Şurada ya bir çekil. Mod eklemeseydim. Keşke mod eklemeseydim. Ya bu da ha, şuradaki güncelleme geldi. Cadılar Bayramı. Buradaki şuraya giriyoruz. Şuradaki ama burada şey var. Vampirler çıkıyorlar. Baksana vampirlerin tipine bak. Baksanıza şunun tipine. Baksanıza şunun tipine. Baksana şunun tipine. Vampirin gibi benziyor bunlar. Melona dokunsam ne olur? Melona dokundursam ne olur? Gel lan melon. Aa. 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 O da vampir dönüştü. Aa, bu ne? Merhabalar, videoya geçmeden önce videoya geçiyoruz. 1, 2, 3, geç.
Ne yapıyorsun? 500
Aa, bu ne? Aa, bu ne lan? Aa, bir şey. Ne kadar çok güzel bir şeymiş. Açalım şunu. Aa, elimde yapıştı. Elime yapıştı. Hayır. Kötü kokular sarıyor. Öldüm lan. Öldüm. Bu nasıl bir koku? Çok kötü kokular. Aa, ne oluyor lan? Oo, ne oluyor lan? Hiçbir şey olmadı. Ha? Hayır. Ben de uykum gelmesin. Hayır. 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 Böyle arkadaşlar. Lan ne oldu? Ne oldu? Herkes niye öldü? Hayır, kötü kokular geliyor. Kurtulmam lazım. Hayır, düşüyorum. Aa, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor lan? Oy, bir şeyler hissetmeyeceğim.
Oğlum çok güzel bir haberim var. Şurada bir özel iğne var. Ne işe yarıyor? İğneye batırdığı da görürsün. İğneye batırdığı da görürsün. Batırdım. Aa, bir kırıldı. Sen nasıl bir bat gitsin? Video çekiyorum kendime. Aa, lan ne yaptın? Ne yaptın sen? Şimdi sen dayak yiyeceksin. Zor mu? Bu zor iğne mi? Bu ne? O ne? Red Bull. Diyorum. Oh. Hı? Aa, bu ne? Oo, çok güzel. Hayır, kötü kokular geliyor. Kötü kokular. Aa, kötü kokular geliyor. Kaçalım. Hayır, düşüyorum.
5 TL'den kaç tane verdi? 100 tane.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla video için hemen butona basın.